Upson dokundu. İlk hücum konuk ekipten. Ters tarafa pas Kadir Bayram. beş saniye var hücum sesinin doğmasına. Kadir kapattı, Hakan Yapar. Bruinsma'yı buldu. üç sayılık atış. Bruinsma basketi buluyor. Kalin Lucas köşeye verdi. üç sayılık atış. Başarılı Hakan Yapar skora dengeyi getiriyor. üç dakikalık bölümde Hollowell'in bloğu vardı. Şimdi Andrew White basketi buldu. Bir şans basketi Büyükçekmece adına Upson. Konuk ekip hücumda perdeyi kullandı Lomaş. Ortaya daldı Lomaş. Bir de faul bekliyor. Deniz Kılıçlı'ya değil Andrew White'a çıkarttı. üç sayılık atış. White basketi buldu. beşe dört hücum ediyor şimdi konuk ekip. Sestina! Müthiş bir smaç. Enes. Top kaybı. Upson potaya yöneldi. Upson smaçı vurdu. Kadir pota altından çıkarttı. Enes Taşkıran'dan ekstra pas Andrew White boyalı alana yöneldi. Deniz Kılıçlı basket geliyor. Görev bölgesine döndü. Hollowell basket geliyor bir kez daha. Volodymyr Gerun boyalı alanda. Gerun basket faul. Müdahale Upson'dan topu kazandı Yukatel Merkezefendi. Kalin Lucas. Konuk ekip hücumda. Lucas orta mesafeli atış. Kalin Lucas. Hakan'dan Lomaş'a. Hakan üç sayılık atış. Hemen cevap geldi Hakan Yapar'dan. Lucas kullanamadı. Hollowell potaya gitti. Jeremy Hollowell çok dengesiz bir atıştı. Boş döndü hücumdan Yukatel Merkezefendi. Caner Erdeniz. Bruinsma'ya pas. Geçiş hücumunda üç sayılık atış başarılı. Bruinsma. Phil Green blok geldi Phil Green'e. Devontae Upson. Phil Green dışarıya çıkarttı Caner Erdeniz'de. beş saniye var. Caner basketi buldu. Yakın savunmada Thomas Akyazılı. Green üçlük isabetli Phil Green. Nihat Lomaş kendini gösterip topu alan isim. Tepede Lomaş. Sestina'ya çıkarttı. üç sayılık atış. Sestina. Gerun'dan perde. Phil Green üç sayılık atış. Phil Green üç sayılık basket. Upson'dan perde. Lucas Upson'a pas. Devontae Upson. Lomaş'ı topla buluşturdu. Lomaş'tan Lucas'a üç sayılık atış. Kalin Lucas atamadı. Rebound mücadelesi Hollowell topu aldı. Bir şans daha. Şimdi Sestina boş. Sestina! Perde Gerun'dan. Phil Green birebir Upson'ı karşısına aldı. Green boşluk arıyor. Orta mesafeli atış. Phil Green kaçırdı. Rebound mücadelesinde Hollowell'de kaldı. Top uzatmaya gidiyoruz.
Enes Taşkıran zor bir atış olmadı. Gerunda kaldı top ve tam süre dolarken Lucas Phil Green'in üstüne gitti. Kalem Lucas atışında isabeti buluyor. Lucas orta mesafeyi aradı. Pas Hollowell'e. Bir saniye Hollowell son anda çıkarttı, basketi buldu. Jeremy Hollowell, doksan seksen beş mücadelenin skoru.